Niğde'de bir program yapıldı. Niğde programını valilik bugün iptal etti. 6 gün boyunca Niğde'ye gitmek yasak. Ama ben de Köroğlu'nun torunuyum. Ayın 21'inde ben Niğde'de olacağım. Eğer bu topraklarda Köroğulları olmasaydı Bolu beyleri kaim olurdu, zalimliklerini devam ederlerdi, zulümleri devam ederdi. Bu topraklarda zulüm hiçbir zaman sonsuz olmamıştır. Çünkü Köroğullar ortaya çıktı. İşte orada olacağız biz de. Hani var ya, dayak yerim posta yemem abi. Şimdi bir de posta koydular. Hadi bakalım, buradaki hanımların tamamını götürüyoruz. Tamam, Niğde'ye. Şimdi dediler ki hadi bakalım gelirseniz iptal ettik. Ben de diyorum ki dayak yerim abi, posta yemem. Posta.